Beklenti raporunda şimdi Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı sevgili Tonguç Erbaş'la birlikteyiz. Tonguç Bey günaydın, nasılsınız, iyi misiniz? İyi haftalar olsun.
Sağ olun, günaydınlar, iyi yayınlar, iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki 3. çeyrek bilançolar, Şişecam'ın ve Yapı Kredi'nin bilançolarını açıkladık. Yani Şişecam zaten holding gibi bir şirket, baktığınız zaman tek başına büyük bir dev yani. Bankacılık sektöründe İş Bankası yine diğer bankalardan ayrışıyor. Yine o da holding gibi bir banka, işte bünyesinde pek çok şirketi barındırıyor. Yine Yapı Kredi, Koç Holding'de işte bir orada da sepet var. Bir taraftan Arçelik'teki zarar, öbür taraftan Yapı Kredi'deki kar. Holding'in de bir anlamda değer yitirmesini, daha fazla değer yitirmesini önlüyor. Bilançoları nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak?
Geçen çeyrekteki hep aslında konuşuyorduk. Mesela güçlü görüntüsü olan şirketler aslında bu çeyrekte de benzer bilançolar açıklayanlar var. Ya da geçen çeyreğe göre mesela Şişecam örneğinden gittiğiniz için daha iyi bilançolar açıklayanlar var. Bankacılık zaten yani geçen senenin işte 5 katı ama ilk çeyrek ve ikinci çeyrek sonrası artarak devam eden bir kar marjları var. Yani orada tabii biraz da teknik bir ellerindeki varlıkların değerlenmesi üzerine bir gelişme de söz konusu. Ama bilanço dönemi öncesinde de konuştuğumuz gibi neredeyse %80 sektörlere baktığımızda veya şirketlere baktığımızda en azından geçen çeyreğin benzeri bir bilanço dönemi yaşamışlar. Bazıları biraz daha ön plana çıkmış. İşte biraz Türk Hava Yolları falan henüz gelmedi. Onları da bekliyoruz. Ama şunu söylemem gerekiyor. Biraz önce de Arçelik örneğinden gittiniz. Mesela otomotiv tarafı beni biraz sürpriz olarak hani orada bir daha iyi benim beklediğimden bilançolar geldi. Ama beyaz eşya görüyoruz ki özellikle tahmin ediyorum Avrupa'daki yavaşlama etkisi biraz da otomotiv kadar olmasa da fiyatların orada kademeli artış hızına doğru gitmesi, üretim hacimlerindeki paralellik orada sanki yani bilançolar kötü diyoruz ama bu şirketlerin hepsi aslında kar yazmaya devam ediyorlar. Yani negatif tarafta kalan büyük şirketimiz gözümden kaçmadıysa çok yok. Ama piyasa diğerleriyle kıyasladığında beklentiden daha kötü diyebiliyor. Mesela beyaz eşya sektörü için diyebiliriz. Demir çelik keza yine beklediğimiz gibi biraz daha geride kalan sektörler gibi gözüküyor. Ama genel anlamda baktığımda iyi bir üçüncü çeyrek geçirmiş şirketler. Yani ikinci çeyrek güçlüymüş. Mesela üçüncü çeyrekte de biz ne dedik? Hani büyümede işte içeride biraz daralma olabilir. Merkez Bankası faizleri indirdi. Ama buna rağmen özellikle dış kaynakla döviz pozisyonu olan, yurt dışında ihracat yapan ya da yurt dışında projeleri olan Ya da iç piyasaya hakim olan üretimlerini, yatırımlarını gerçekleştirmiş, üstüne katma değer sağlayan şirketler yoluna devam ediyor. Ben öyle görüyorum bu bilanço dönemini. Ama şöyle ufak bir ekleme yapayım. Çok güçlü iki çeyrek yaşadık bana kalırsa, yani ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek.
Evet.
Şimdi bu ivme son çeyrekte bir kısım devam edecek gibi gözüküyor. Ama 2023'te bizim üçüncü, dördüncü çeyreğimiz biraz daha düşük büyüme ile geçerken yurt dışında resesyon endişeleri artmaya bu faiz oranlarıyla başlarsa, ki başlayabilme ihtimali yüksek, o zaman bu karlılıkları mesela 2023 birinci, ikinci çeyrekte bankalara baktığımızda ya da sanayi şirketlerimize baktığımızda özel durumları olmayanların haricinde bu kadar güçlü bilançolar göremeyebiliriz gibi hissediyorum şimdilik. Ama bakalım zaman ne gösterecek.
Evet, dördüncü çeyrek bilançolarda ben de biraz karamsardım ama bu üçüncü çeyrek bilançoların 2'den daha iyi gelmesi dördüncü çeyrekteki o karamsarlığımdan biraz uzaklaşmamı sağladı. Ama çok doğru bir yere geldiniz aslında. Mesela Ereğli gibi işte demir fiyatlarının dünyada özellikle Rusya'dan Türkiye'ye giriş yapan ve rekabet kurallarının da aslında bir anlamda ciddi anlamda bizim aleyhimize işlemesine sebep olan demir ithalatının, demir girişinin, ucuza demir girişinin Türkiye'deki sektörü olumsuz yönde etkilediğini biliyoruz. Ama bu hiçbir zaman tabii ki Ereğli gibi bir şirketin asla değersizleştirmez. Ama çok güzel bir noktaya geldiniz dedim ya işte demir çelik sektöründe olduğu gibi bazı sektörlerde de sanki böyle 6 ay sonrasına yatırım yapılabilir seviyelerde olduğunu da bir anlamda gösteriyor bize.
Kesinlikle.
Çünkü mesela diyelim ki 90 liralardan alınan bir Sasa'nın bugün 100 liranın üzerine 110 liralarda yanılmıyorsam seyretmesi, fiyatların bu kadar yükselmesi, yani 90'dan alınır mı derken bir taraftan şimdi 110'ları gördü. Ya kafalarda böyle deli soru işaretleri var ama patron, şirketin yapısı, yatırımları, bunlara şirketleri genel olarak bakarsanız, hadi bir finansal okuryazarlık daha yapalım Tonguç Bey. Ya pek çok bileşene böyle aynı anda bakmanız gerektiriyor.
Doğru.
Holdingler de bu anlamda yine çok ucuz kaldı. Yani nasıl bakarsınız böyle şirketlerle, bu düşük şirketlerle yükselen şirketlerin daha da yükselme potansiyelini görüyor musunuz mesela? Herkes bunu soruyor bugün.
Şimdi evet doğru. Aslında enteresan da bir borsa zamanından geçiyoruz bana kalırsa.
Evet.
Çok genç yatırımcıların hep borsayı böyle tanıdığı, biraz daha yaşı orta ve ileri olanların ya hiç biz böyle bir borsa görmedik hayatımızda dediği bir zamandan geçiyoruz.
<laughs> Ben işaret etmek istemedim kendime ama yani gerçek bu. Gerçek bu yani bunu da söylemek gerekiyor. Şöyle bir durum var. Öncelikle fiyatlardan önce şundan bahsetmeye çalışayım. Birkaç yayında da herhalde önümüzdeki birkaç ay benzer şeyler söyleyeceğim. Şimdi Sami Bey, bizi yukarı taşıyan şey enflasyondu ilk başta. Yani nasıl enflasyondu? İşte bir beyaz eşya şirketi 2000 liraya sattığı çamaşır makinesini 7000 liraya satmaya başladı. İşte üretimde bir maliyet artışı oldu ama oradaki kar marjını iyi analiz eden şirketler hem satışlarını yükselttiler çünkü bir enflasyon kaynaklı da bir talep oluştu. Dışarıya doğru ihracat kanalları açıldı. Dolayısıyla sattığı ürünün adedi arttı, fiyatı arttı. İkisini birlikte çarptığınızda zaten satışları çok yüksek seyrederken kar marjları da yükseldi. Açık konuşmak gerekirse bu birinci bizi tetikleyen nokta. İkincisi bir kur hareketi oldu enflasyonla birlikte. İnsanlar buna karşı kendini korumak için pazarlar aradılar ve bunun en ön pazarı da borsa olarak gözüktü. Bir üçüncüsü 19'dan 14'e faizi indirdik. Şimdi önümüzdeki ay ya da bu ay diyelim artık yeni aydayız. %9'a faizleri indiriyoruz. Bu da efendime söyleyeyim şey için çok önemli. Yani borsa için çok önemli bir değişken. İki çeyrek %7'nin üzerinde büyüdük ve hala büyümeyi teşvik etmek için de kredi kanallarını açık tutmaya çalışıyoruz. Yani bu dört başlığa baktığınızda borsanın dışarıdan ayrışması, efendim bazı hisselerin işte belli fiyatlara gelmesi ki onların özel yatırımları var, işte vesaire vesaire. Şimdi onları ayrıca konuşuruz. Dolayısıyla bu dört başlık ne zaman ortadan kalkmaya yakın olabilir ya da bunun sinyali gelirse o zaman borsada dikkatli olmak gerekiyor. Bakın bu akşam Fed var, faizi arttıracak ama faizi arttırırken bir kendi politikasında yavaşlama sinyali verir mi diye bile piyasalarda bir dönüş olabiliyor. İkincisi de şöyle kısaca, borsalar düşerken de çıkarken de sizin tahmin ettiğiniz seviyenin üzerinde anormallikler olur. Yani dersiniz ki mesela işte Sasa örneğinden gittiniz 10 lira fiyatı, hisse öyle bir düşer ki 1 liraya gelir. Ya dersiniz bu adamın şu kadar taşınmazı var, bu kadar işte eleman çalışıyor, bu kadar makinesi var falan filan, bunları satsanız piyasa değeri 3 lira eder. Ama şirket 1 liradan fiyatlanıyor. Yani her zaman şirketin piyasa değeri ile şirketin aktif değeri arasında bir paralellik olmayabilir. Ben biraz aşırı alım, aşırı satım dediğimiz yerlerde biraz aşırı alım bölgesinde de olduğumuz noktalar olduğunu düşünüyorum. Ama bu düşündüğümüzün de üstüne doğru fiyatların gitmesi de kesinlikle bence borsanın karakteristiği içerisinde bunu çok net yıllarca, defalarca yaşadık. O açıdan biraz önce söylediklerimin ortadan kalkma ihtimali olmaya yakın belli bir ayı olursa ki ben bunu biraz yılbaşından sonra gibi görüyorum.
O zaman biraz dikkat etmek lazım ama şimdilik hep diyoruz ya, yani su akıyor kovayı doldur ya da çeşme akıyor kovayı doldur. Şu an bunun aksini söylemek sisteme biraz karşı durmak demektir. Ben hala 4400'lere doğru bir yolculuğumuz olduğunu ama oralara geldiğimizde tekrar bir oturup herkesin pozisyonlarını, kazancını, zararını düşünüp ona göre hareket etmesi gerektiğini şimdiden düşünüyorum. Bakalım ne olacak?
Zaten bu seyir bu şekilde devam ederse, şimdi ben özellikle Sasa'yı söyledim ama Hektaş da aynı şekilde değerlenen bir şirket. Yani önceden hep Ereğli'yi konuşurken şimdi sadece iki şirketi konuşuyoruz. Bakıyorsunuz yani Türkiye'nin en büyük holdinginin 3 katı, 4 katı değerlemesinden neredeyse gelmiş piyasa değeri açısından.
Doğru.
O yüzden de ise tek tek hisse senedi zaten konuşmuyoruz biliyorsunuz. Ama böyle devam ederse yani 4500'lerin de üzerine çıkarsa ben şaşırmayacağım artık. Beni bu anlamda şaşırtmayacak. Peki demir çelik sektörü gibi 2023'e bizi taşıyabilecek olan, hani bugün ne alınır noktasında da hangi sektörler burada ön plana çıkar?
Yani buradan 2-3 ay sonrası için konuşuyorsak aslında tahmin ediyorum borsa yukarı giderken biraz önce verdiğiniz hisse senedine benzer bazı hisse senetleri var ve bunlar portföy yönetim şirketleri de kendi bünyelerinde bazı hisseleri yoğun taşıdıkları için dönüp dolaşıp aslında aynı hisseleri kendi portföylerinde arttırıp o hissenin fiyatının da yukarı gitmesine neden olduğu bir döngüyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla belki otomotiv ve otomotive yedek parça sağlayan şirketler, savunma sanayine çalışan yazılım veya işte bu konuda araç gereç tesis sağlayan şirketler diyebiliriz. Enerji şirketleri bu fiyatlara gelmiş olsa bile eğer önümüzdeki 2-3 aya bakacaksak güçlü kalabilir diye tahmin ediyorum. Ben hala bankacılıkta eğer yeni düzenlemeler gelmeyecekse aslında normalde biraz daha ön planda kalmalarını bekliyorum. Ama hani yıl sonuna doğru yeni bazı düzenlemeler, bankacılık tarafındaki karlılıkları görüp gelir gelmez orada herhalde biraz tedirginlik var. Ama o taraf güçlü kalabilir. Mesela ilaç sektörü gibi, sağlık sektörü gibi, tarım gibi, tekstil gibi sektörler, hani bunlar hala dördüncü çeyrek ne kadar yavaş geçme ihtimali olsa bile, yani tarım biliyorsunuz, tekstil hani dışarıya gidiyor. İşte ilaçta ihtiyaç dahilinde sağlık sektöründe bir dönüşüm şey var, talep olacak. Bunlar ön planda kalabilir. Şimdi beyaz eşya, demir çelik, bunların fiyatları evet uzun süreli böyle bir yataylık içinde de olabilir. Biraz endeksin gerisinde kalabilir. Çok iyi karlar açıklaması beklenen bir ulaştırmanın da belli bir marj yakaladıktan sonra yıl sonuna doğru bir realizasyon olabilir. Çünkü sezonu geçmiş olacak.
Dolayısıyla böyle bir sektörel senaryo, belki kaçırdıklarım vardır içerisinde mevcut.
İki sektör daha var benim merak ettim. Onu size soracağım. Bir, telekomünikasyon sektörü. Bu enflasyon fiyatlamasını şu anda zamları yaptı mı yapmadı mı?
Güzel.
Bu acaba bu da aynı şekilde 2-3 ay sonrasında 2023'e düşünülebilir mi? Bir de holdingler şu an mesela Sabancı acayip düşük yani şu an baktığınız zaman en büyük holdinglerden biri. Holdingler ve telekomünikasyonda ne söylersiniz üstadım?
Şimdi holdinglerle ilgili yalnız Sabancı Koç gibi holdingler değil, diğer biraz daha düşük ölçekli turizme veya işte yatırıma yönelik holdinglerin de iyi performansı var aslında. Ben de size katılıyorum. İştiraklerinin çok iyi karları olan mesela Sabancı grubu hani gıda, parakendecilik, işte biraz finans vesaire bunun içine kattığınızda hala bir marj yakalama, yani holdingleri ben güçlü kalacağını düşünüyorum. Bu arada bunu söylerken diğer sektörü unuttum.
Telekomünikasyon.
Telekomünikasyon. Şimdi Sami Bey, orada şöyle enteresan bir durum var. Hepimiz yaşadık. İkinci çeyrekte bu şirketler zamlarını bilançolarına yansıtamadı. Ve üçüncü çeyrekte özellikle yeni, yani bunu hepimiz güncel hayatımızda gördük.
Evet.
Yeni paketler açıkladılar ve bunlar <laughs> enflasyona çok daha yaklaşarak bir fiyatlama içerisinde oldu.
Evet.
Ve teknolojik altyapılarıyla da işte bir girişimleri var. Yani yeni teknolojiye ayak uydurmak noktasında. Dolayısıyla yani bunun da adını koyalım, işte Turkcell, Telekom gibi şirketlerde ben hem bilançonun çok iyi bir seviyede olacağını düşünüyorum. Hem de endekse göre çok aşırı fiyatlanmadığını ve hala potansiyelinin devam ettiğini düşünüyorum. Çok güzel bir, mesela ben onu unutmuştum. Bence telekomünikasyon da yalnız 3. çeyrekte değil, hatta 4. çeyrekte bile ön plana çıkabilecek bir sektör olarak da gördüğümü ifade edebilirim.
Hadi en zor soruyu en sona sakladım Tonguç Bey. Dolar Türk lirası.
<laughs> Yok, aslında belki de bugünler en kolay soru olabilir.
Aslında en kolay soru değil mi?
Ya Sami Bey, şimdi biz her sabah strateji yazıyorum ben. İşte orada belli seviyeler, aralıklar gün içi konuşuyoruz. Toplantımız var. Ama inanın son bir aydır yani çok işlem yapmaya müsait olmayan çok dar bantta bir kur hareketi var. Eğer bu şekilde devam edecekse, normalde ben 19-20 arası hani yıl sonu kapanışı olabilir diye düşünüyordum. 18.95'lere doğru çektik beklentimizi. Çok doğal mı fiyatlanıyor emin değilim. Ama yatay fiyatlanıyor. Yatay fiyatlandıkça da kimse dönüp bakmıyor. Şöyle bir şey söyleyebilirim. 18.60'ın üzerinde kalmakta ısrarcı olursa ilk gideceği yer 18.75.
Evet.
Ama ben çok 18.50'lerin altına doğru bir kur hareketi yıl sonuna doğru görmeyeceğimizi düşünüyorum. Onun için çok marjsız, biraz sıkıcı diyebileceğimiz bu dar bantlarda hafif yukarı doğru eğilimli bir kur beklemek en doğrusu gibi gözüküyor.
Sosyal medya ekibinizi tebrik ettiniz mi benim için?
Vallahi ettim, çocuklar tabii böyle biraz utanarak ya ne yaptık ki biz Tonguç Bey her zamanki işimizi yapıyoruz falan dediler.
İşte önemli olan işte bunu da onlardan bak böyle bir cevap da bence onların ne kadar işini iyi yaptığının bir başka göstergesi olmuş.
Yok dedim Sami Bey. Doğru söylüyorsun.
Hepsine selamlarımı iletiniz lütfen. Ben çok keyif alıyorum sizinle sohbet etmekten.
Teşekkür
Bu lezzetli sohbetin sonuna geldik.
ederim.
Önümüzdeki hafta inşallah aynı şekilde devam ederiz. Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısıyla.